Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımız olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız ailesi bildiğiniz gibi tatile birlikte çıkıyorlar arkadaşlar. Bundan önceki videolarımda sizlerle bunu paylaşmıştım. Şimdi gördüğünüz gibi oyun oynarken arkadaşlar fotoğraf çekilmiş ve e, oyunda İlhan Bey'in e, kazandığını görüyoruz arkadaşlar. İlhan Bey'in yüzü gülüyor. Bildiğiniz gibi e, şu ara, e, aralar İlhan Bey için çok e, zor e, günler oldu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi onun karısının e, ölümünden e, iki yıl e, geçti. Bundan sonra ise Gökberk Demirci onu tatile götürmüş ve Özge Yağız'ı e, istemişler arkadaşlar ve şu an gördüğünüz gibi İlhan Bey'in durumu çok iyi ve onun yüzü güler arkadaşlar. Biz de e, İlhan Bey'in böyle bir e, olmasına çok mutlu olduk. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.